Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yasemin Begüm Topkarcı, Cağaloğlu Anadolu Lisesi iki bin on dokuz yılı mezunuyum. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu videoda tıp isteyenlere tavsiyeler vereceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk konumuz kaynak önerileri. Kaynak seçimi yaparken kendi seviyenizi bilip buna göre bir kaynak almanız kesinlikle çok önemli. Çok kolay olursa sizin için bir vakit kaybı olacağı gibi çok zor olursa da motivasyonunuzu kaybetmenize yol açan bir kitap olacaktır. Burada bahsedeceğim kaynaklar benim üniversite sınavına hazırlanırken kullandığım kitaplardır. Öncelikle T Y T'den başlayalım. T Y T Türkçe ile başlayalım o zaman. T Y T Türkçe'de Karekök ve Limit T Y T kitaplarını bitirdim. Aynı zamanda çıkmış soruları da çözdüm. Çıkmış soruları çözmek, Ö S Y M tipi soruları görüp sizin sınavda daha rahat olmanızı sağlayacaktır. Bunu kesinlikle öneririm. Karekök mü limit mi derseniz de daha zor bir şey arıyorsanız limiti öneririm. Ama öncelikle karekökten başlayıp sonrasında limiti çözmeniz sizin için çok yararlı olacaktır. T Y T matematik içinse üç dört beş, endemik ve karekök çözdüm. Sıralama olarak önce karekök, sonra üç dört beş, sonra endemik çözdüm. Ve bu benim yaptığım en büyük hatalardan biri oldu. üç dört beş kareköke göre çok daha kolay bir kaynakmış ve ben bunu sonradan fark ettim. Ee, dolayısıyla çözmeye sırası olarak size şunu önerebilirim. üç dört beş, karekök, endemik. Bunların hepsi güzel kitaplar ve sizi kendinizi daha kolay geliştirmenizi sağlayacak kitaplar. Geometri içinse endemik yeni tarz sorular, karekök ve suparayı çözdüm. Öncelikle karekökü, sonrasında suparayı, sonrasında da yeni tarz soruları çözdüm. Çünkü biliyorsunuz sınav sistemi sürekli değişiyor ve daha yeni tarzda, daha farklı şekilde sorular ortaya çıkıyor. Bu konuda endemiğin yeni tarz sorularını kesinlikle size öneririm. T Y T Fen Bilimlerinde fizikte Palme ve endemiği çözdüm. Kimyada gene aynı şekilde Palme ve endemiği çözdüm. Ve T Y T Kimya Endemik kesinlikle çok güzel bir kitap. Size çok öneririm bunu. Çünkü çok daha az soruyla çok daha hızlı bir şekilde tekrar atmanızı sağlıyor. Ee, T Y T Biyoloji'de de Fen Bilimleri Yıldız serisiyle Palme T Y T'yi bitirdim. Paragraf içinse Hız ve Renk, Endemik ve Türkçenin Kara Kutusu'nu kullandım. Türkçenin Kara Kutusu Ö S Y M'nin çıkmış sorularından oluşmakta ve buna benzer sorulardan. Bunu size kesinlikle tavsiye ederim. Çok da bilinmeyen bir kaynaktır. Sizi Türkçe'de çok fazla öne atacağını söyleyebilirim. Sosyal bilimlerde ise tarihte Esen, coğrafyada Palme, felsefe ve din içinse dershanemin bana verdiği testlerden ve delta özetlerinden yararlandım.
A Y T'ye gelelim. A Y T matematikte üç dört beş, karekök A Y T, apotemi ve endemiğin fasiküllerini çözdüm. Fasiküllerden kastım şu, e, türev, integral, limit, trigonometri gibi konuları fasiküllerden çözmeniz sizin yararınıza olacaktır. Çünkü A Y T matematik kitaplarında türevin başıyla sonundaki konu aynı testin içerisinde bulunmakta. Ama fasiküllerde o gün işlediğiniz, belki de okulda işlediğiniz konuyu anında oradaki sayfada görüp onu anında çözüp oturtup sonrasında da A Y T matematik kitaplarıyla devam ederseniz bu sizin yararınıza olacaktır. A Y T fen bilimlerinde fizikte Palme ve Paraf'ı, kimyada Palme ve Aydın yayınlarını, biyolojide ise Fen Bilimleri Yıldız serisinin A Y T kısmını, e, Apotemi sistemleri ve Palme A Y T'yi bitirdim. İkinci konumuz çalışma taktikleri. İnternette hepiniz görmüşsünüzdür. Pomodoro tarzı değişik değişik taktikler bulunmakta. Hani kullananlar vardır elbet, belki de çok etkilidir bilemiyorum ama e, ben bu taktiklerin hiçbirini kendimde uyguladığımda verim alamadım. Çünkü yirmi beş dakikada dikkatimi daha yeni toparlamışken beş dakika mola vermek benim dikkatimin daha da çok dağılmasına yol açtı. Ben genellikle kütüphaneye gittiğim zaman kafamda birkaç konu başlığı belirleyip o konu başlığındaki konularda konu anlatımlarını okuyup veya konu anlatımlarını okuduysam sorularını çözüp o şekilde kütüphane zamanımı değerlendirmeye çalışıyordum. Hatta mümkünse, vaktim varsa eğer öncesinde bir deneme çözüyordum. T Y T veya A Y T. Sonrasında bu konulara gidiyordum. Ayrıca bol bol deneme çözdüm. Haftada iki kez dershanemin yaptığı denemelere katılmayı ihmal etmedim. Bunun dışında evde kendim Altın Karma'nın denemelerini uyguladım. Çünkü tek yayından bir deneme aldığınız zaman sürekli benzer soruları görüyorsunuz ve bu durum sizin pek bir işinize yaramaz. Bir soruyu yaptığınız zaman o soruyu sürekli yaparsınız zaten. Ama Altın Karma'da farklı yayınlardan farklı çeşit sorular görme şansınız olduğu için bunun daha iyi olacağına inanıyorum. Onun dışında branş denemeleri olarak da endemik yayınlarının denemelerini çözdüm. A Y T fizikte benim bir netten on üç nete çıkmamı sağladı ve bu bence çok iyi bir şey. Ee, hepinize bol bol deneme çözmenizi tavsiye ederim. Onun dışında kronometre kullanıyordum ve bunu size şiddetle öneriyorum. Ee, çünkü ne kadar çalıştığınızı gerçekten gösteren şey o. Yani, e, mesela sabah sekizde kütüphaneye gittiniz, akşam sekizde kütüphaneden çıktınız. Baktığınız zaman on iki saat çalışmış gibi gözüküyorsunuz ama aslında çalıştığınız saat bundan çok çok az. Ve bunu kronometre sayesinde fark ediyorsunuz. Örnek veriyorum, kütüphanede çalışırken ailenizden bir mesaj attığında ona geri cevap verirken o kronometreyi durdurup sonrasında tekrar başlattığınız zaman veya, e, yemek yemeye çıktığınızda o kronometreyi durdurup sonradan başlattığınız zaman gerçekten ne kadar çalıştığınızı görmüş oluyorsunuz.
Üçüncü taktik olarak sizlere çalışma kampı yapmanızı şiddetle öneriyorum. Peki bu çalışma kampı ne? Kısa bir şekilde anlatacak olursak sabahtan akşama ders çalışmak. Ama nasıl? Günde sadece yemekten sonra yarım saat telefona bakma hakkınız olacak. Yani örnek veriyorum, yedi buçukta yemeğinizi yiyorsanız sekiz ila sekiz buçuk arasında telefonunuza bakma hakkınız var. Ama onun dışında kesinlikle telefonunuzu açmayacaksınız ve hani mümkünse aile bireylerinden birine vereceksiniz. Bu şekilde daha odaklı bir şekilde sabahtan akşama kadar insan ders çalışabiliyor. iki saatte bir on beşer dakika, yemek yerken yarım saat veya kırk beş dakika o size kalmış. O şekilde molalar vererek çalışmanız lazım. Ve bu gerçekten çok etkili oluyor. Benim yaklaşık T Y T'de on net arttırmamı sağladı. Size de bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Benim gibi ne kadar soru çözdüğünüzü, kaç dakika çalıştığınızı bir yere not etmeyi seviyorsanız bunları beyninizi çok fazla kullanamadığınız dakikalarda yapmanızı tavsiye ederim. Örnek veriyorum, ben bütün gün kütüphanede diyelim ki ders çalıştım. Ondan sonra eve geldiğimde yemek yemeden önceki o aralığımda beynimi pek kullanmak istemiyorum. <laughs> Dolayısıyla o süreçte de ne kadar soru çözdüğümü, kaç saat çalıştığımı o defterime not alıyordum. Böylece günde ne kadar çalıştığımı da ortalama olarak hocalarıma iletebiliyordum ve kendim de görebiliyordum. Gelelim üçüncü maddemize. Kafein tüketimi. Hepimiz on ikinci sınıfta ve sınav haftalarında kafein tüketimimizi arttırdığımızı söyleyebiliriz. Günde iki bardak, üç bardak kahve e, hepimiz için normal gelebilir. Ama bunu abartmak kesinlikle çok yanlış. Yani günde dört beş bardak kahve içerseniz vücudunuzda, midenizde ülser, gastrit, reflü gibi hastalıklara sebep olabilir. Aynı zamanda kafein tüketimi sizin çarpıntınız olmanızı da sağlar. Örnek veriyorum, e, günde dört bardak kahve içtiniz, ondan sonra deneme çözüyorsunuz. Deneme çözerken kalbiniz öyle bir atıyor ki hani durmuyor. Ve bu durum sizi negatif bir şekilde etkileyebilir. Hatta ilerleyen süreçte de kardiyovasküler zararlara sebep olabilir. Bunun dışında e, kahvenin diüretik etkisi vardır. Yani sık idrara çıkma. E, dolayısıyla siz ders çalışırken kahveyi çok fazla tüketirseniz çok fazla tuvalete gitmek zorunda kalırsınız. Ve bu durum açıkçası verimli çalışma saatinizi birazcık kısabilir. Emin olun. Bu gerçekten önemli bir madde. Yani size videonun başından beri anlattığım taktikleri bir kenara atın. Bu madde çok önemli. Çünkü bir şeyi emin olmadan yaparsanız bu sizin kesinlikle zararınıza olacaktır. Örnek veriyorum, tıp fakültesini ailesi istediği için isteyenler veya yüksek bir puan aldınız Y K S'de. Normalde hedefiniz mimarlıktı ama rehber öğretmeniniz dedi ki o puanla mimarlık yazılmaz. Yani bunlar bence çok yanlış. Bunların gazına gelip tıp fakültesini yazmayın. Kendiniz gerçekten o aşkla tıp fakültesini istiyorsanız, gerçekten burada mutlu olabileceğinizi düşünüyorsanız yazın. Çünkü tıp fakültesi öyle normal bir e, üniversite değil arkadaşlar. Yani hani bu bölüm gerçekten aşkla okursanız, mutlu bir şekilde okursanız, hatta ders çalışırken zevk alırsanız, ki benim hoşuma gidiyor tıp fakültesi konularını çalışmak.
Eğer bunu yapabileceğinizi düşünüyorsanız yazmanızı kesinlikle öneririm. Ama eğer kafanızda hala bir ikinci bir düşünce varsa, örnek veriyorum, ben endüstri mühendisi de olurum, doktor da olurum diyorsanız size tavsiyem kesinlikle endüstri mühendisliğini üste yazmanız. Çünkü e, zamanında bu zorlu süreçten geçerken tıp fakültesinde belki o gün moralinizi bozacak şeyler olduktan sonra, sınavlarda kaldıktan sonra diyeceksiniz ki ben neden zamanında endüstri mühendisliğini yukarı yazmadım? Neden tıp fakültesini yazdım? İşte bunu dememek için kesinlikle ve kesinlikle tıp istediğinizden emin olun. İkinci bir düşünceye düşmeyin. Ve o aşkı, o mutluluğu hissedin. Çünkü tıp fakültesini okurken çok zor olduğunun farkındayım. Kesinlikle çok zorlu bir süreç. Ama eğer severseniz, severek okursanız, o e, tıp aşkını kendinizde görüyorsanız kesinlikle çok mutlu olursunuz. Yani ben ders çalışırken bile mutlu oluyorum, öyle söyleyebilirim sizlere. O yüzden son kez <laughs> söylüyorum, emin olun. Gerçekten emin bir şekilde yazın. Son olarak eklemek istediğim birkaç şey var. on birinci sınıfın ikinci döneminde T Y T çalışmaya başlarsanız ve yazın özellikle T Y T Türkçe ile T Y T Matematiği bitirirseniz bu sizin çok yararınıza olacaktır. Ama bu on birinci sınıf konularına çalışmayın anlamına gelmiyor elbette. on birinci sınıf fen konuları özellikle A Y T'de çok büyük bir yer kaplamakta. Ve e, eğer bunları on birinci sınıfta iyi bir şekilde öğrenirseniz bu sizi çok çok öne atacaktır. on ikinci sınıfta A Y T'yi yetiştirmeye çalışırken on birinci sınıf konularına tekrar detaylı bir şekilde dönmenize gerek kalmayacaktır. Aynı zamanda bu T Y T'yi de bitirirseniz eğer yazın, o Eylül ayında eğer dershaneye gidiyorsanız seviye tespit sınavlarında çok yüksek bir not almanızı, sonrasında ise çok daha iyi bir sınıfa yerleşmenizi sağlayacaktır. Bunun dışında ikinci olarak eklemek istediğim şey, kendinize güvenin. Eğer kendinize güvenirseniz yapamayacağınız gerçekten hiçbir şey yoktur. Ee, bunu bir sticker halinde veya bir kağıda yazıp sizin sabah kalktığınızda ilk gördüğünüz yere yapıştırırsanız eğer, bu sizin motivasyonunuzu çok iyi etkileyecektir ve hani hedeflerinize ulaşmayı kolaylaştıracaktır. Çünkü kendinize güveniyorsunuz. Kendinize güvendiğiniz için daha iyi bir şekilde çalışmaya başlayacaksınız. Ve bunun farkını hani belki bir gün, iki gün içerisinde görmezsiniz ama bir iki ay içerisinde dönüp baktığınızda iyi ki ben bunu yapmışım diyebileceksiniz. Ve son olarak realistik hedefler koyun. Örnek veriyorum, sizin hedefiniz tıp. Siz çalışıyorsunuz ama hani netleriniz biraz düşük. Hani örneğin T Y T'de on net yapıyorsunuz, A Y T'de beş net yapıyorsunuz. Hani e, bu durumda gidip e, Türkiye'nin hani en yüksek sıralamalardan bahsedeyim. Örneğin Hacettepe tıpa girmek istiyorsunuz ama netleriniz on net, beş net. Hani Belki o sene olmaz. Yani hani biraz daha realistik bir hedef koymanız sizin için daha iyi olur. Çünkü e, her denemeden sonra, her e, ne bileyim çalıştıktan sonra yanlışlarınızı gördükçe bu sizi demotive edecektir. Çünkü sizin girmek istediğiniz fakülte yaklaşık hani full kapatıyor. Yani hani en iyi sınavlarda en iyi şekilde not almanız gerekiyor. O yüzden daha normal bir hedef koymanızı öneririm. Yani elbette netleriniz çok iyidir veya çok kötü başlamışsınızdır, sonrasında çok iyileştirmişsinizdir. Hani bunlar da olabilir. Ama e, örneğin beş net on net yaparken gidip de ilk yüze gireceğim demek çok mantıklı bir şey değil. Yani sizi demotive eder diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.